Değerli basın mensupları, protokolün değerli üyeleri ve sevgili konuklar, bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Urla Uluslararası Zeytin ve Sanat Festivalimizin basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Urla, gastronomisi, sürdürülebilir tarımı, kültürel mirasıyla geleceğin kent modeli olma yolunda hızla ilerliyor. Bugün de vizyonumuzun bir parçası olan festivalimizi ve kentimizin dönüşüm yolculuğunu paylaşmak için bir aradayız. Bu bereketli coğrafyada tarih boyunca pek çok medeniyet, medeniyete ev sahipliği yaptı. Bugün bize çok renkli bir kültürel miras bıraktı. Üzümden enginara, zeytinden e, yöresel otlara, kınalı bamyaya kadar uzanan bu zenginlik Urla'yı üretimin, ekolojik duyarlılığın, çağdaş gastronominin merkezlerinden biri haline getirme sorumluluğunu verdi. Bu noktada festivalimizin rolü de daha da anlam kazanıyor. Amacımız yalnızca zeytinin köklü hikayesini hatırlatmak değil, bu mirası bilimle, sanatla, kültürle ve uluslararası işbirliğiyle zenginleştirerek geleceğe taşımak ve gelecek nesillere aktarmaktır. Üreticimizin emeğini görünür kılmak, Urla'yı Akdeniz çanağında söz sahibi merkez haline getirmek hedefindeyiz. Festivallerimiz yaptığımız çalışmaların ve ortaya koyduğumuz üretimi gözler önüne seren önemli bir araçtır. Bunlar sadece eğlence festivali değil, toprağı alın teriyle sulayan emekçiden, geçimini buna bağlamış çiftçilerimize kadar uzanan bir e, festivaldir aslında. Tarımsal faaliyetlerimizi güçlendirmek için yürüttüğümüz çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Detaylarını daha sonra paylaşacağımız çalışmalarımızı Zeytin Koleksiyon Bahçesi ve Tarım Okulu projeleriyle taçlandıracağız. Tarım Okulu ilk defa açıklıyoruz. bin dokuz yüz otuz yılında atamızın tüm valiliklere vasiyet ettiği, öncelikle İzmir Valiliğine göster-, gönderdiği bir projedir aslında. Zeytin Koleksiyon Bahçemizi de Birgi Mahallemizde bulunan sekiz bin metrekarelik alanda hayata geçireceğiz. Urla'nın yalnızca nitelikli üretim merkezi değil, aynı zamanda bilimin ve uygulamalı tarım çalışmalarının buluştuğu güçlü bir araştırma merkezine dönüşmesini istiyoruz. Değerli basın mensupları, festival programının detaylarını sizlere sunduk. Kısaca söylemek isti-, istiyorum ki bu yıl zeytinin binlerce yıllık yolculuğunu sanatla, gastronomiyle ve uluslararası deneyimlerle buluşturan güçlü bir yapı kurduk. Atölyelerden panellere, yaratıcı disiplinlerden Akdeniz ülkelerinin zeytinyağı kültürünün paylaşımına kadar uzanan Urla'nın üretiminden kültüre, sağlıktan tasarıma kadar geniş bir etkileşim alanı sunduğunu ortaya koyuyor. Bu festival Urla'nın hem toprağını hem kültürel, kültürüne sahip çıkan, geleceğini birlikte kuran bir kent olduğunun en güzel göstergesidir. Bizler göreve geldiğimiz günden bugüne kadar aldığımız dört ödülle Festivallerimizi taçlandırdık. iki bin yirmi dört yılında Bağyolu rotamızın aldığı Green Destination ödülüyle bölgenin ne kadar sürdürülebilir bir coğrafya olduğunu, destinasyon olarak ekonomik sürdürülebilirliğe ne kadar katkısı olduğunu bir kez daha tescillemiş olduk. Ayrıca iki bin yirmi dört yılında yapılan yüz elli dokuz bin başvuru arasından People's Choice ödülünü alan bölge en çok tercih edilen destinasyon haline geldi. Bizler de bundan aldığımız ilhamla kurduğumuz Gastrofarm Urla çatısı altında hem sürdürülebilir tarımsal üretimi hem de gastronomi turizmini kalkındırmak için bir konsept oluşturduk. Burada yaptığımız konseptin altında Ot Festivali'nden Enginar Festivali'ne, bağ bozumundan bağ yolu hasat şenliklerine ve Zeytin Festivali'ne kadar, e, yılın beş ayrı döneminde off season dediğimiz, e, ölü sezonda da gerçekleşen festivallerle birlikte hem çiftçinin emeğini taçlandırıyor hem de üretimi görünür kılmaya çalışıyoruz. Ben bu geceyi düzenlememizde emeği geçen Bir Masa Atölye'ye çok teşekkür etmek istiyorum sizlerin huzurunda. Ayrıca bu yılda Gastrofarm Urla ile birlikte tarımsal üretimin, sürdürülebilir tarımsal üretimin nasıl burada ekonomik kalkınma örneği olduğunu da gözler önüne sereceğimiz bir projeyle iki bin yirmi altı yılında da yerelde sürdürülebilir kalkınma modeli olarak tarımsal üretimin gastronomiyle desteklendiği, aşçısından, çiftçisinden, bahçıvanından, garsonundan, ustalarına, şeflerine kadar nasıl bir ekonomik, e, paydaş olunduğunu gözler önüne sereceğimiz bir projede daha iki bin yirmi altı yılında ödül almayı bekliyoruz. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür, teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.